İzleyicimizin diğer sorusu hocam, çocuk doğduğu zaman kulağına ezan okunmadan <coughs> isim konması sakıncalı mı, mahsurlu mu dinen?
İşin adabı odur. Yani sevgili Peygamberimiz torunlarına sağ kulağına ezan, sol kulağına kıyamet ve sonra da adı konulmuştur. Akika kurbanı kesilmiştir. Ezan kâmet olmadan da olur mu? Olur ama eksik olur. Adabı bu, usulü bu. Böyle yapmalıyız.
Hı hı.
Bunun da anlamı nedir? Yavrucuğum, öyle bir dünyaya geldin ki efendim şimdi ezanını okuyor, kâmetini de yapıyoruz. İki rekatlık bir namaz zamanı gibi bir hayata geldin.
Ya, ya,
Günü gelince de namazını kılacağız.
ya.
Yani, evet, böyle bir anlam tabii.
Anlamı bu. Allah Allah.
Ve bir de kulağına hak söz girecek. Sembolik olarak da olsa hak söz girecek. Allahu Ekber, Allahu Ekber sözü yavrumuzun kulağına girecek.
Evet.
Ki hayrul halef olsun o. Yani amel defterimizin kapanmamasına sebep olsun. Sadece orada iş bitmiyor. Ona göre de eğitmeliyiz, terbiye etmeliyiz.
Sorumluluk.
Yani çocuğunu ana baba terbiye etmezse zaman terbiye eder. Zaman da terbiye etmezse cehennem ateşi terbiye eder.
Allah Allah.
Evet. Yani canımızdan, kanımızdan yaratılan evlatlarımızı elbette terbiye etmeli. Ama bu terbiye de işte böyle başlıyor. Baba, yani sağ kulağına ezan, sol kulağına kâmet ve sonra da adını koyuyoruz. Adını koyarken de tabii milli, dini tarihimize bakıyoruz. Yani herkeste olmadık bir isim koyacağım ben.
<laughs> Evet. Bilinmeyen bir isim koyalım.
Bilinmeyen bir isim.
Dikkat çeksin.
Ya öyle değil ya.
Değil, değil, değil.
Öyle değil yani. Ya
Hocam biraz evvel söylediğiniz söz çok güzeldi. Onu tekrar edebilir misiniz? Çocuğu ana baba terbiye eder.
hadis-i şerif bu. Benim sözüm değil o.
Evet.
Men lem yueddibhul ebevan yueddibhul melevan. Men lem yueddibhul melevan yueddibhun niran. Çocuğu ana babası terbiye eder. O terbiye etmezse zaman terbiye eder.
Allah Allah.
O da terbiye etmezse cehennem ateşi terbiye eder.
Allah Allah.
Ya hadis-i şerif yani.
Hadis-i şerif. Evet.
Öyledir yani. Şimdi bak, sahip ailelerde boşanmalar oluyor. Çocuk ortalıkta kalıyor. Yani anne sevgisi yok, baba şefkati yok.
Yok.
Bu sefer çocuk sokakta yetişiyor.
Kaderine terk ediliyor.
Öyle arkadaşından ne gördü o. Veya Telefondan ne gördü o, televizyondan ne gördü o.
Evet.
Bir de bakıyorsunuz ki çocuk baba sağ, evlat yetim.
Evet. Peki. Ağrı'dan selamlar. Hocam, ölen bir kişinin kalan orucunu başkası tutabilir mi?
Vasiyet,
Oruç tutma.
yani oruç tutmak tabii tutamaz. Başkası adına oruç tutamaz. Ama vasiyet ettiyse onun yerine fidye verilir. Yok vasiyet etmedi. Varisin de ben böyle yapalım diyor evlatları. Babamız adına fidye verelim diyor. Verebilirler. Vasiyet etmediyse, bıraktığı malın da üçte biri içinde değilse evlat mecbur değil. Ama yap.
Son Ramazan'da diyelim mesela faraza. Son Ramazan orucunu tutamamıştı, rahatsızdı diyelim.
Tutamadı.
Ben o Ramazan orucunu tutabilir miyim?
Böyle bir mecburiyet yoktur. Böyle olmaz.
Yani oruç tutacak babası adına. Olmaz.
Olmaz.
Evet.
Evet.
Fidyesini verebilir, orucunu tutamaz.
Fidyesini verebilir. Doğru.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.